Merkezi bölgede genellikle kamuya açık yapılar yer almaktadır. Dionysos'a adanmış tiyatro en kuzeyde, güneyinde üst gimnazyum, Buleuterium ve Prytaneum, batıda iki tam ve bir yarım adayı kaplayan Athena Polias Tapınağı, bütün bunların güneyinde merkezde yine iki tam iki yarım adayı kaplayan Agora yer alır. Agora'nın içinden geçen Batı Kapısı Caddesi ile çevreleyen sokakların kenarlarında Agora'yı saran portikolar ve stoalar yer alır. Agora, düz meydanını oluşturmak için 5 metrelik bir yükseltinin toprak olarak boşaltıldığı söylenebilir. Agora'nın doğusunda bir tapınak daha bulunur. Ancak bunun Zeus, Asklepion veya bir başka tanrıya mı adandığı tam olarak belirlenememiştir.